Şimdi işaret geldi ve mücadeleye konuk takım Beşiktaş başladı. Lobjanidze araya girmişti. Orta alanda Josef de Souza kazandı. Salih'in pası Valentin Rozier. Salih. Tekrar Rozier'e doğru iyi kontrol. Rozier. Salih'ten Jackson Muleka'ya. Muleka ara pası düşüncesi. Weghorst baktı kaleye. Weghorst ve gol! Weghorst! Golle başlıyor Beşiktaş. Henüz otuz beşinci saniye. İlk pozisyon Weghorst'un golü. Beşiktaş perdeyi çok erken açtı Hatay'da. Bekletmeden hemen uzun oynadı. Ayoub El Kaabi'nin koşusu var. Yanında Valentin Rozier. El Kaabi Rozier mücadelesi. El Kaabi topun kontrolünü sağladı. Geriye doğru Ryan Abid. Tekrar El Kaabi'nin önüne. Ceza sahasında şutu kaleci Ersin. Dele Alli kontrol etti. Geriye doğru Masuaku. N'Koudou uzak mesafe. Doğrudan kaleye müthiş şut. Kaleci Erce ikinci pozisyon savunma. Ceza sahası içerisi yine kalabalık. Masuaku ön direğe doğru. Sekti top ceza sahası dışı. N'Koudou vuramadı. Önünde kaldı. Daraçı N'Koudou. Yerde N'Koudou. Karar korner. N'Koudou. Şimdi pası Weghorst'a. Tek top. Yine Weghorst hareketlendi. Yerde kaldı. Kadir Sağlam penaltı dedi. Evet. Penaltı iptal edildi. Karar offside. V A R odasıyla diyaloğunu tamamladı ve sonrasında da offside kararını veriyor Kadir Sağlam. Tayyip Talha sol kanada doğru. N'Koudou kontrol etti. Kamil Ahmet karşısında N'Koudou attı çalımı rakibine. N'Koudou ilerliyor. N'Koudou vurdu Erce. Korner. Masuaku uzak noktada Weghorst bekletmeden çevirdi. Kale önü, top ağlara gidiyor. Bayrak havada bu arada. Top ağlara gitti ancak sevinmedi Beşiktaşlı oyuncular.
Tekrar Ryan Abit. Önünde boşluk buldu Ryan Abit. Topla birlikte hareketlendi. Ara pası. Eyüp El Kabi'nin koşusu var. El Kabi yerde kaldı, gözler hakemde. Kadir Sağlam oyunu durduruyor. El Kabi'nin faul yaptığını işaret etti. Orta kale sahasına doğru. Masuaku sektirdi. Lobjanidze aldı. Lobjanidze pas. Şut dışarıya. El Kabi. Uygun pozisyon. Topu dışarıya attı Eyüp El Kabi. Erce. Rozier müdahaleyi yaptı ama topu alamadı. El Kabi ile geliyor Hatayspor. El Kabi top onun ayağında. El Kabi sürükledi. Şimdi solda Lobjanidze. Çekti topu önüne. En sağda hata destek Kamil Ahmet'ten. İlk kontrolü iyi değil Kamil Ahmet. Hata sürüklemeyi başardı. Kamil Ahmet orta, Zeluis kafa ve gol! Hatayspor beraberliği yakalıyor ellinci dakika. Zeluis. Şimdi Weghorst aldı topu önüne. Weghorst baktı içeriye. Cenk'e doğru. Cenk dokundu dışarıya. Cenk Tosun. Josef de Souza aldı. Hemen oyunu genişletti. Kevin Nkoudou. Önündeki alanı kullandı. Nkoudou dribbling halinde. Kevin Nkoudou. Şimdi pasını attı Cenk'e. Tek top. Josef vurdu. Kaleci Erce. Çok iyi geldi Beşiktaş. Masuaku. Kevin Nkoudou ikinci yarıda topla en fazla buluşan oyunculardan biri Kevin Nkoudou. Yine karşısında El Kabi var. Ortayı yaptı. Arka direğe, kafa dışarıya. Cenk Tosun iyi orta, iyi kafa ama gol getirmedi. El Kabi yerde kaldı. Faul yapıyor Umut. Şimdi Ruben Ribeiro. Kamil Ahmet'e, Kamil Ahmet. Yerden oynadı. Ruben Ribeiro şut açısını aradı. Kaan sert şut ve gol! Kaan Kanak golü attı. Büyük sevinç. Hatay'da büyük sevinç. doksanıncı dakikada geldi gol. Kaan Kanak golü. Hatayspor Beşiktaş karşısında iki bir önde. bir sıfır geriye düştüğü mücadelede iki birlik üstünlüğü yakalıyor. Kaan Kanak. Bu arada orta alanda Bertu yerde ve Kadir Sağlam son düdüğünü çalıyor değerli futbol severler. Atakaş Hatayspor bir sıfır geriye düştüğü mücadelede Beşiktaş'ı iki bir mağlup ediyor.